Kusurumuz çoktur ama samimiyette biiznillah arıza yok. Eskiler demişler ki söz ağızdan çıkarsa kulaktan döner, kalpten çıkarsa kalbe gider. O yüzden söze dikkat etmek lazım. Samimi söylemek lazım. Artistlik yapmamak lazım. Yaparsan kimse yemez. Kimse yemez. Yani o husus önemli. Bütün hayatında samimiyet en temel değer olmalı. Çünkü kalbinden geçeni bilen Allah'tır muhatabın. Meselenin şakası yok. Allah ile muhatapsın, numara yap. Kandıramaz. Ancak kendini kandırırsın, kendine zarar verirsin. Onu da yapma. Kalbinden geçeni bilene hesap veriyorsun. Bu ne demek? Niyetin ne? Biliyor. Kime yaranmak istiyorsun? Biliyor. Çok yaşlı bir ahbabım vardı. Çocukluk yıllarımdan kankam. Kanka. Ben 10 yaşındayım, 11, o 60 yaşında. Ama aramız iyi. Caminin müezzini. Fahri olarak 25 yıl müezzinlik yapmış. Bütün malını mülkünü de oraya güzel bir cami yaptırmak için harcamış. 90 küsur yaşında tekrar buluştuk. Baktım epey yaşlı tabii, 90'lık adam ama cin gibi. Yani zekası, aklı, şuuru yerinde. Ziyaretine gittim. Denizli. Denizliliyim ben. Çameli ilçesi. Hocam bütün varını yoğunu harcamışsın. Çok da güzel bir cami yapılmış. Allah razı olsun dedim. Başladı ağlamaya. 90'lık ihtiyar ağlıyor. Bekledim ağlaması bitsin soracağım. Nihayet bitti. Çocuk gibi çekneye çekneye ağladıktan sonra sakinleşti ve ben sordum. Dedim hocam sana ne dokundu? Niye ağladın şimdi sen dedim. Cevabı şu. Camiyi yaptırdın diyorsun ya evlat. Benim iki ayağım çukurda. Bugün yarın giderim ve bana sorulur. Ne getirdin? Ne getirdin diye sorulur. Ben de derim ki cami yaptırdım ya Rabbi. Servetimi harcadım, cami yaptırdım. Bana şöyle derlerse, sen onu gösteriş için yaptın, cömert desinler diye yaptın. İnsanlar sana cömert dedi, karşılığını aldın. Burada sana karşılık yok derlerse benim halim ne olur dedi. Her şeyini vermiş ama niyetten kaybederim diye korkup ağlıyor. İşte samimiyet, işte ihlas. Aynı yaşlarda benzer bir dersi anamdan almıştım. Anam ekmek yapıyor. Saç üzerinde mısır unundan fakir işi ekmek yapıyor. Eskiden öyleydi. Fırından ekmek almak ayıp sayılırdı. Şımarıklık sayılırdı. O pişirirken ben de yanında asistanlık yapıyorum. Anamın asistanıyım. Zor bir iştir o. Su biter, tuz biter, un biter, getirirsin götürürsün, ocağı kontrol edersin. Derstir yani. Bir ara anam şöyle dedi. Gayri ihtiyari, yani benim varlığımı hesap etmiyor. Duyduğu bir sözü tekrar ediyor. Ne dedi? Kocasından korkan yüzünü, Allah'tan korkan özünü pişirir. Ana dedim sen şimdi ne dedin? Meraklıyım. Dedi ki bak bu ekmeğin üstünü kızartırsın, çiçek gibi olur, çok güzel görünür. Baban da gelince aferin der fakat dikkat edilmediyse içi pişmemiştir, yiyene dokunur. Görünüşü güzel, sağlığa zararlı. Kocasından aferin almayı planlayan kadın bunu böyle yapar. Yok, Allah rızası için yaparsa süsüne bakmaz, görüntüsü güzel veya değil, iyi pişirir. Belki kimse aferin demez ama güzel olur, makbul olur, Allah rızasına uygun olur. Şimdi Anam bunu dedi ekmek için. Ekmek için dedi. Gel biz bunu insan için ele alalım. Etrafın aferin demesine bakarsan yüzünü süslersin. Makyaj yaparsın. Gösterişli yaşarsın filan. Hani böyle ölçülü falan olursun, fit olursun. Herkes de seni takdir eder. Aferin der, resim falan çekerler. Yarışma kazanırsın belki. İnsanların beğenisini kazanırsın. Ama o çok süslediğin bedenin ne olur? Toprak, toprak. Özünü süslersen, kalbini inşa edersen ne olur? Ebediyen hayat bulursun. Sonsuz hayat. İnsanların sana ne dediklerine bakmaz da Allah rızasını gözetirsen aziz oluruz, kıymetli oluruz ve herkes sana dost olur. Allah ile arayı düzelt. İnsanlarla çok uğraşma. Biter tükenir iş değil yani. Biter tükenir iş değil. Biri beğenir, biri beğenmez. Bugün beğenir, yarın beğenmez. Gençliğinde aferin der, yaşlılığında ne diyeceği belli olmaz. O yüzden gel aklını başına devşir, yar Allah'tır. Dost. Şairimiz öyle söylüyor. Avni Bey merhum 1884'te vefat etmiş. Benim en çok sevdiğim şairlerden biri. 10 numara 5 yıldız. Bakın ne diyor. Sanman talebi devletü cah etmeye geldik. Biz aleme bir yar için ah etmeye geldik. Peki anlamı ne? Zannetmeyin ki makam veya servet için geldik dünyaya. Onlar sizin olsun. Benim onlarda gözüm yok. Ben bir yar için ah etmeye geldim. Yar, dost demek. Kim dost? Allah'tır dost. Ben Allah için ah etmeye geldim. Ben onun dostluğunu kazanmak için geldim dünyaya. Yoksa bu dünya gelinecek yer mi Allah aşkına? Beğenilecek bir tarafı var mı? Arap şairi diyor ki: Ya men bi dünya hüştegal kat garrahu tulul emel evelem yezel fi gafletin hatta dena minhul ecel el mevtu ye'ti bağtaten vel kabru sandukul amel isbir ala ehvaliha la mevte illa bil ecel. Tercüme ediyorum. Dünyaya gönlünü bağlayıp da emel besleyenlere sesleniyorum. Ey kişi, aklını mı kaybettin ki dünyaya gönül veriyor? Kime yar oldu sana olsun, kimi güldürdü seni güldürsün. Ölüm ani gelir, kabir amel sandığıdır. Bu dünyadaki hiçbir tehlike seni korkutmasın. Çünkü ecel gelmeden ölmezsin. İnsan harp oldu diye ölmez, salgın çıktı diye ölmez, eceli gelir ölür. Kalp krizi yaşadım bundan 9 sene önce. Aniden kendimi hastanede buldum. Nefes alamıyorum filan zannediyorum, tıkandı bir şey oldu zannediyorum ama hemen anladılar kalp krizi. Hem de epey sağlam bir kriz yani. Derhal ameliyata aldılar ve bir stent taktılar. Kendime geldim, karşımda tanıdığım doktor bana bakıyor. Ne yaptınız siz bana dedim. Yüzük taktık dedi. Ne yüzüğü dedim. Biz buna stent diyoruz dedi. Aslında bu nişan yüzüğüdür dedi. Nişanlandın dedi. Ha iyi. Düğün ne zaman? Belli değil dedi. Sen hazırlığını yap, çeyizi hazırla, düğüne az kaldı dedi. Ne zaman biter bu hikaye dedim. Bana ne olur dedim. Bu krizden sonra beni teselli etti doktor. Hiç endişe etme hocam dedi. Ölene kadar yaşarsın.
Akıl da iki türlüdür. Aklı maaş, aklı muat demiş eskiler. Aklı maaş geçime erer. Parayı pulu biriktirmeyi, kazanmayı bilmem ne falan, yatırımı düzgün yapar. Maaş adı üzerinde maaş aklı, geçim aklı başarılıdır. Biriktirir paraları, tamam. Ama aklı muat, vadeden gelen yani ileriye dönük. Görünüşte kar etmiyor olabilir ama ahiretini inşa eder, imar eder. Ahirette kendine ev yapar, mekan tutar. Dünyada iman, ahirette mekan. Tersinden söylüyorum yani.
Evet, tersi.
Dünyada iman, ahirette mekan lazım insana. Bir Musevi geliyor, şikayet ediyor Yahya Efendi'ye. Kanuni Sultan Süleyman'ı. Babam öldü, vergi kağıdı geldi devletten. Yahya Efendi merhumun ağzından hemen çıkan söz. O Süleyman nasıl oturuyor orada? O mesajın yıldırım hızıyla saraya intikal edeceğinde şüphe yok. Topkapı Sarayı'ndan pürtelaş harekete geçiyor. Huzura geliyor. Çağırmak değil bak yaptığı, ayağına gidiyor. Daha selamdan önce zulmün ölülere bile ulaştı. Öyle sert davranıyor ki onu uyanık tutacak, teyakkuzda tutacak öyle bir davranış var ki gaflete düşmesine fırsat vermiyor. Babasının sağlığında gitmiş, vergi evrakı postaya çıkmış, sıkıntı yok. Ama böyle bir sarsıntı olunca da Kanuni merhum bunu vesile sayarak sistemi elden geçirtiyor. Zaten maksat da o. Bugün ziyaret ediliyorsa, vefatından şunca zaman geçtiği halde Yahya Efendi deniliyorsa sebepsiz değil. Bir gün Vezir Rükneddin Hazreti ziyarete gidiyor. Oğlu karşılıyor. Biraz bekleteceğiz efendim diyerek alıyor. Bekleme uzuyor biraz. Herhalde bize ders veriyor ki bak devlet yönetiyorsun. Kapına gelenler oluyor. Bekletme. Bu uzun bekleyiş bittikten sonra efendim bizi herhalde böyle bir sebeple beklettiniz. Biz sizi şundan sebep beklettik. Bir dilenci gelse rahatsızlık verici, kara yüzlü, manevi manada bir an önce başından savmak için ne istiyorsa hemen verip selametler. Gelen dilenci, nur yüzlü, güzel bir insansa bahanelerle bekletir ki daha fazla kalsın diye biz sizi o vecihle beklettik. Haliyle görünür bir iltifat dışarı çıkınca Vezir Rükneddin de dank ediyor. Ne? Sevdiğimizden beklettik falan dedi ama bu kapının dilencisisin dikkat et de dedi. Asıl mesaj buydu.
Evet.
Ateşke'de İranlı bir köle Hazreti Ömer Efendimiz'i namaz kılarken sırtından hançerlemişti. Namazını tamamlamak için belini doğrultmaya çalışıyordu. Yanındakiler sen namaz kılamazsın dedikçe o namaz diyor, Rabbine namaz diyerek yürüyordu. Kendini kaybetmeye başlamıştı. Adeta komaya girmişti. Uyandırmaya çalışıyorlar, bir türlü muvaffak olamıyorlardı. Bir ara içeriye ashabın gençlerinden Misver İbni Mehrame girdi. Emirül Müminini uyandıramıyoruz dediler. Yaşı gençti ama Ömer'i çok iyi anlamıştı. Emirül Müminini namaza çağırın dedi.
Birisi ağzını kulağına doğru yaklaştırdı. Es salah ya emirül müminin dedi. Namaza ey müminlerin emiri diyordu. Bıçak keser, ateş yakar, su ıslatır. Ömer namaza çağrılınca kalkardı. Uyuyan ve birkaç defa çağrıldıktan sonra geliyorum diyen bir insanın telaşıyla ha Allahi izen, tamam şimdi kalktım diyerek doğrulmaya çalıştı.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek, yorum yaparak ve sevdiklerinizle paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Allah hepinizden razı olsun.